Ciddi bir sorun var. NASA ve diğerlerinin bize uzaydan videolar olarak sunduğu resimler gerçekten gerçek mi? Bunlar gerçek kayıtlar mı yoksa bir film stüdyosunda çekilmiş sahte mi? Film hilelerinin ve hatta bilgisayar tarafından oluşturulan sanal gerçekliğin ipuçlarını veya kanıtlarını görebiliyor muyuz? Bu soruların dibine inelim. 2004'ten bu yana profesyonel deneyime sahip bir medya hizmet sağlayıcısı olarak NASA, ESA ve diğer tüm uzay ajanslarının bize gösterdiği her şeyin stüdyo çekimi, yeşil ekran ve CGI olduğunu iddia ediyorum. Yani bilgisayar tarafından oluşturulan görüntü materyali. Yeni deyimle fake. Muhtemelen büyük bir direnişle karşılanacak bir iddia. Ama baştan beri bir noktada hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. NASA kayıtları gerçekten gerçek olsaydı sadece kusursuz görüntü malzemesi görürdük. Hatasız, Hollywood hilesiz, fizik yasalarından şüphe etmemizi sağlayacak sorgulanabilir sahneler olmadan. Böyle bir şeyi ortaya çıkaran tek bir sahne bile NASA ve diğerlerinin yalan olduğunu ortaya çıkarır. Ama kendiniz bir bakın ve kendi kararınızı verin. Bu bölümde kendimizi Glitches, CGI ve Green Screen konusuna adadık. Genel olarak mümkün olduğunca teknik terimlerden kaçınacağım ve gördüklerimi mümkün olduğunca basit bir şekilde anlatacağım. Böylece meslekten olmayan insanlar da neler olup bittiğini anlayabilir. Bence çoğu insan green screen ile bir şeyler yapabilir. Bu insanların çekim için kullanmayı sevdikleri yeşil arka plandır. Kısaca açıklanacak olursa yeşil ekranla bir gösteriyi filme çekip video düzenlemedeki yeşili kaldırıp ve rengi istenen bir arka planla değiştirilir. Bu nedenle çok esnektir ve sahne temsili açısından yerel koşullara bağlı değildir. İhtiyaca göre mavi ekranda kullanılmaktadır. Bu da yeşil değil, adından anlaşıldığı gibi mavidir. Bu arada canlı yayınlarda da yeşil ekran çalışıyor ama bazen ufak tefek hatalar oluyor. CGI bilgisayarda oluşturulan görüntü anlamına gelir. Yani bilgisayar tarafından oluşturulan görüntüler. 3 boyutlu yazılımdan geliyor, bu nedenle yapay olarak üretiliyor. Glitchler biraz açıklamaya ihtiyaç duyar. Bir bilgisayar programındaki hatalar veya hesaplama hatalarıdır. Bizim durumumuzda grafik hataları. Örneğin yazılım bir aktör, birkaç gerçek nesne, yapay olarak oluşturulmuş 3 boyutlu nesneler ve yapay bir arka plan içeren sanal bir görüntü sahnesini hesaplamalıdır. Belirli bir noktada nedeni belirsiz bir hesap hatası oluşur. İşlemci aşırı yüklenmiş olabilir. Etkilenen alan temiz bir şekilde görüntülenemez ve garip eserler, görüntü atlamaları, bozulmalar veya benzerleri görünür. Glitchler bu nedenle bilgisayar manipülasyonunun oldukça açık bir kanıtıdır. Şimdi ortaya çıkan soru, NASA görüntülerinde böyle bir şey var mı? Ve cevap açıkça evet. Kesinlikle. 9 Eylül 22'nin bu mücevheriyle başlayalım. Bu, Kamala Harris'in doğrudan ISS'e telefon ettiği iddia edilen bir canlı yayındı.
Dikkatli bak. Peki, gördünüz mü? Yine tekrar. Hala görmediniz mi? Ayrıntılara girelim, yakınlaştıralım ve kaydı yavaşlatalım. Mikrofon kablosu çılgınca hareket etmeye başlar, astronot onu itmeye çalışır ve güzel bir glitch yaratır. Görünüşe göre 3 boyutlu yazılım hızlı el hareketi ile kablonun elin üstünde mi yoksa altında mı gösterilmesi gerektiğine artık karar veremiyor ve bu nedenle neredeyse el ile birleşiyor veya elden geçiyor. Yani kablonun üretilmiş bir 3 boyutlu nesne olduğunu görüyoruz. Çünkü bu sahneyi açıklamanın başka bir yolu yok. Görüntü hesaplamaları için yazılım sözde çarpışma sorgusunu yönetemiyor. Yani tam olarak hangi pikselin hangi piksele çarpmasını gerektiğini ve hangisinin hangisini iteceğini takip edemiyor. Bu şekilde el çarpışmayan ve geçiş sağlayan bir nesne haline geliyor. Umarım bu şimdi kısmen anlaşılmıştır. Ayrıca filmde biraz daha arkada bulunan fantom mikrofona bakmak da güzel. Şimdi geldi, şimdi gitti, yine geldi, yine gitti ve tekrar geri geldi. Evet, görüntü hesaplaması gerçekten yanlış gitti. Mikrofon açıkça 3 boyutlu yazılımdan oluşturuldu ve sahneye göre tamamen yanlış hesaplandı. Kamera hatası olamaz çünkü kameralar basitçe merceğin önüne gelenleri kaydeder ve aktarım da suçlanamaz çünkü bu sadece mikrofon başlığını veya kablosunu dışarıda bırakmakla kalmaz, görüntünün tamamını veya büyük bir bölümünü etkiler. Bu mikrofon gibi bilgisayar tarafından oluşturan 3 boyutlu nesnelerin arka planını çok basit ve büyük teknik terimler olmadan açıklamak gerekirse, bu tür nesneleri birkaç düzeyde veya katmanda yaratırsınız. Önce temel şekil veya tel kafes modeli, ardından renk ve doku katmanları gelir ve son olarak ışık efektleri son rötuşları ekler. Bu nesnelerin nihai oluşturmasına render, işleme denir. Tüm bu katmanlar bitmiş bir klipte birleştirilir. Canlı render yaparsanız bu durum elbette sorunlara yol açabilir. Örneğin bilgisayar istenen sonucu yeterince hızlı üretemezse veya işlemci bunalırsa. Bu özellikle 3 boyutlu nesnelerin oyuncularla canlı olarak etkileşime girmesi gerektiğinde sorunludur ve tam olarak bundan bahsediyoruz. Gördüğümüz örnekler gerçekten canlı olarak görüntülenen bilgisayar grafiklerinden bahsettiğimizi göstermektedir. Önce bu mikrofon. Önce hata verir, ardından daha önce var olan ışık yansımaları doğrudan bir resimden diğerine geçer. İkincisi, astronot aktör Don Pettit uzayda nasıl kahve içileceğini gösteriyor. Görüntü kalitesi dışında oldukça iyi görünüyor.
Klibin sonu çok önemli. Çünkü hay aksine. Burada kahve bir anda kaptan ayrılıyor ve içinden dışarı fırlıyor. Şekil kaybetmeden. Renk seviyesi form seviyesinden açıkça ayrılmıştır. Bu ancak nesne bir üç boyutlu yazılımdan geliyorsa ve canlı kenarlar yanlışsa mümkündür. Kusursuz bir hesap hatası ve böylece NASA'nın kayıtlarını sanal gerçeklikle oluşturduğunun bir kanıtı daha. Aynı üçüncü örnekteki gibi. Canlı etkileşim bile kurabileceğiniz peluş bir figür birdenbire ortaya çıkar. İlk başta nesnenin sözde bir maskenin arkasına gizlenmiş olabileceğini düşündüm. Ama aktrisin elinin birkaç kare boyunca içinden parladığını görebilirsiniz. Böylece nesne soldu ve bir maskeden görünür hale getirildi. Bu da ilk seçeneği masadan kaldırıyor. Bu arada sanal nesnelerle etkileşim sözde Ragdoll Engine ile açıklanır. Video oyunlarında çok yaygındır. Kendiniz biraz araştırma yapabilirsiniz. Buna daha fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Ayrıca hareket kontrolü konuya eklemek için ilginç bir arama terimi olacaktır. Ve biz zaten sanal gerçeklik konusundayken şuna bir bakın. Resimdeki soldaki adama bakın. Ne yapmak üzere? İşte başlıyoruz. Evet, şimdi bir ileri bir geri gidiyor ama bu gerçekten ne olduğunu netleştiriyor. Ellerine dikkat et. Sol eline hayali bir nesne alır, sağ eline verir ve bir kenara koyar. Komik olan, kurtulmak istediği nesnenin görünmemesi. Teknik açıklama, canlı eklenen 3 boyutlu nesnenin gösterilmesi gereken kanal yayın sırasında aktif değildi. Görünüşe göre ama ön izlemede. Çünkü gözlerine dikkat et. Nesneye bakmıyor, ileri bakıyor. Sanki yaptığı hareketin iyi ve doğru göründüğünü bir monitörden kontrol ediyormuş gibi. İfşa oldu diyebilirim. Oyuncular retina üzerine doğrudan ön izleme projeksiyonu için kontak lenslerde kullanabilirler. Evet, gerçekten böyle bir şey var. Kendin bak. Tüm sahnelerin yapay olarak bir araya getirildiğini görüyoruz. Sağdaki resimdeki astronot oyuncu gibi. Kısa bir görüntü hatası görüntünün kırpıldığını ve döndürülerek sahneye yapıştırıldığını ortaya koyuyor. Adamın eğim açısına uyan paralel çizgilerle çok düz bir grafik hatası görüyoruz. Yani blokta olarak 190 derece kesin ve sağ üstte yerleştirin. Adamın yüzündeki ışıkla kadındaki ışıkla uyuşmuyor ve ayrı bir çekim için konuşuyor. Işık daha sert, daha doğrudan ve daha fazla kontrast sağlıyor. Eski bir fotoğrafçı olarak iki farklı ışık ayarı ve dolayısıyla birleştirilmiş iki farklı çekim görüyorum. Bu da harika. Bir glitch yok ama güzel bir düzenleme hatası. Gördün mü? Yine %15 hızla. Havada kaybolan bir hayalet gibi. Bazı nesnelerin yukarı kaydığı soldaki çevresel hatalar dahil.
Burada iki sahne arasındaki geçişin pürüzsüz olmasını sağlayan sözde yumuşak diyafram yerleştirildi. Komik olan bu tür açıklıklar var olmaması gereken düzenlenmemiş olduğu iddia edilen videolarda görünmesi. Fade in'in bir başka güzel ve evet utanç verici örneği, ISS'teki sihirbazların bir fade in sekansıyla birdenbire ortaya çıktığını görüyoruz. David Copperfield kıskançlıktan yeşerirdi. İşte bir seviye hatası. Arka planda bu beyaz dikdörtgenin üzerinde bir gölge görebilirsiniz. Şimdi arkadaki oyuncunun kafasına ne olduğuna yakından bakın. Bilgisayar söz konusu gölgenin bir kısmı astro aktörün önünde bir seviye olarak hesaplar. Bu nedenle kafası başlangıçta bir kapı eşiğinde gibi kısmen gölge tarafından gizlenir. Ama sonra kafa gölge düzleminden geçer. Bu da yazılımı bir mantık problemine sokar. Kel kafa önce gölgeye bağlanır ve sonra onun içinden erir geçer. Net bir CGI hesaplama hatası. Bir sonraki çekimde tracking yani nesne izleme konusunda bile yanlış gidiyor. Sağ elinin parmakları mikrofonun üzerindedir. Şimdi bu el çekildi ve herhangi bir düzeltme hareketi yapılmadan ancak kötü bir grafik hatasıyla sol elinin parmakları artık mikrofonun üzerinde. Ama gerçekten komik olan elini geri getirdiği andır. Parmaklar kelimenin tam anlamıyla sol el altına bir direnç olmadan kayar. Bu da fiziksel olarak çalışmaz. Burada bilgisayarın temiz bir görüntü oluşturma çabaları açıkça görülmektedir. Parmakların etrafındaki kesik kenarları, koyu hatlar ve hatta kemirilmiş parmak uçları olarak net bir şekilde görebilirsiniz. Hayır sevgili NASA hayranları, bunlar iletim hataları değil. Başka bir örnek ve muhtemelen resimdeki bu sıçrama hakkında yorum yapmama gerek olmadığını düşünüyorum. Kendisi konuşuyor. Kendine ait bir ömrü olan başka bir işlenmiş 3 boyutlu nesne ve sahnenin devam etmesine izin verirseniz tur boyunca hata veriyor. Neler olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama görünüşe göre canlı görüntü hesaplaması için grafik işlemcisi biraz fazla ısınmış. Ancak NASA'nın sahte görüntülerini çürütmek için bir diğer önemli noktaya gelelim. Yeşil ekran. En baştaki favorim, video resmi olarak NASA kanalından alınmıştır. Başlık ve bağlantılar gösteriliyor, lütfen kontrol edin. Kaydın sonu yine ilginç. 3 astronot aktörün tümü arka plan bozulmadan kalırken aynı anda tek bir grafik bulanıklığında bulanıklaşıyor. Bir kez daha ve bu kez ön plandaki nesnelere odaklanın çünkü bunlar da grafik aksaklıktan etkileniyor.
Ama en ilginci bu yeşil alanlar. Ön plan katmanındaki aksaklık, astronot dedikleri aktörlerin arkasındaki gerçek arka plana doğrudan bir bakış atmamızı sağlıyor. Ve bu da yeşil ekran. Görüntü bindirilen arka plana dokunmadan yok edilirken nedense yeşil alanın maskelenmesi devam ediyor. Gerekçe film hatası veya iletim sorunu teknik olarak imkansızdır. İlk olarak sadece bu son derece seçici bölüm değil, tüm resim etkilenecektir. İkincisi, kameralar rastgele renkler üretmez. Yeşilin olmadığı yerde yeşil yaratamazsınız. Ve aktarım hataları bile yalnızca mevcut görüntü malzemesini yok eder ve renkleri yoktan var etmez. Filmde de böyle işleniyor. Bu klip yalnızca yeşil bir ekran kullanarak eksiksiz kurgusal dünyaları nasıl yaratabileceğinizi çok etkileyici bir şekilde gösteriyor. Filmde bunu hafife alıyoruz. Ancak NASA'yı bu teknikte görüntüleri tahrif etmekle suçladığınız anda çoğu insan bunun saçma olduğunu düşünüyor. Peki neden? Dünya görüşümüzle çeliştiği anda bariz olanı neden kabul etmek istemiyoruz? İllüzyonlar bizim için daha mı önemli ki görmek istemiyoruz? Neyse, yeşil ekran artık videoda tamamen standart bir uygulamadır. Birkaç nesne gerçektir, geri kalanı görüntülenir. Aynı burada The Hobbit filmini çekerken veya diğer birçok filmde. Veya burada bir röportajda görüldüğü gibi. Açıkça ve muhtemelen kasıtsız olarak NASA'nın kendisinde bile. Tüm bu uzay kayıtların gerçek olması gerekirken kendinize neden ISS'in arkasında yeşil bir ekrana ihtiyaç olduğunu sorun. Bu arada teknoloji gelişiyor ve giderek daha fazla yeşil ekrandan vazgeçiliyor. Modern çekimler video oyun motorların yardımıyla kamera hareketine canlı tepki veren ve böylece çok daha gerçekçi görünen ve optimum aydınlatma sağlayan LED duvarlar kullanır. Başka bir fayda, oyuncuların kendileri çekim sırasında arka planı görüyor ve her şey canlı ve gerçek zamanlı olarak çalışıyor. Bahsetmişken artık her şey gerçek zamanlı olarak oluşturulabilir. Hellblade video oyunu bunun inanılmaz bir örneğidir.
No. No. Don't leave me. Please. Come back.
Gösteri gerçek zamanlı olarak işlenir ve milisaniyeler içinde oynatılır. Kayıtlar sonsuz bir şekilde birleştirilebilir, böylece burada olduğu gibi oyuncu kendi kendisiyle diyaloga girebilir.
3, 2, 1, action.
Please stop. You'll never come back if you go there. There is nothing to go back to. We only have each other now. Don't abandon me. Everyone suffers. They were right about me. Senua, listen to me, not them.
They were afraid. Like children scared of the dark. So was I. They made up monsters to fill the void. That doesn't make them real. They made them real. No. No. Don't leave me. Please. Come back.
And cut. I'm happy with that one. <laughs>
Artık ihmalkar ve kasıtsız yeşil ekran hatalarından kaynaklanan açık sahtecilik kanıtlarının artık ortaya çıkmayacağı bir zamana doğru ilerliyoruz. Bu nedenle NASA ve diğerleri tarafından bize yalan söylendiğini şimdi anlamak çok önemli. Bu noktada bir tane daha var. Burada kıdemli George Bush NASA'yı ziyaret etti ve arka planda ne görüyoruz? Dünya yörüngesinde olması gereken ve mavi bir ızgara arka planının önünde yeşil bir topu tutan sözde astronot Tim Peake. Sahnenin kenarında harika ISS canlı yayınlarında her zaman görülebilen cihazlarla çerçevelenir. Bu arada daha sonra başka 3 boyutlu nesneler kurulacaksa oyunculara yönlendirme noktaları sağlamak için filmde yeşil nesneler de kullanılıyor. Peki ya arka plan? Kendinize sorun. Daha sonra arka plan için bir bahane bulmaya ve bunun bilimsel deneyler için bir araç olarak satmaya çalıştılar. Ancak ayık bir şekilde bak. Bu deneylerde neyin nerenin nesi? Bu hangi pratik kullanıma hizmet ediyor? Birkaç son örnek. Görüntü işlemcisinin tekrar soğumak istemesi ve çökene kadar arıza yapması dışında burada ayrıca yarı saydam yeşil ekranı da görüyoruz. Ve şimdi. Bir sonraki çekimde de video yazılımı bir an için yeşil arka planı yanlış şekilde kırpıyor. Ayrıca yüzen nesnelerin ve muhtemelen astro aktörlerin kıyafetlerinin de 3 boyutlu olarak üretildiği gerçeğine harika bir örnek. Kabloya yakından bakın. Bu net bir hesap hatası değilse nedir? Oyunculara gelince bahse girerim, motion capture hareket yakalama denen giysiler kullanılır ve uygun giysiler dijital olarak yerleştirilir. Kanıtlayamam ancak kişi üzerinde neden herhangi bir hesaplama hatası olduğunu açıklar. Dediğim gibi normal film kayıtlarında böyle bir şey olmazdı. Arka plan bozulmadan kalır, hesaplanan nesneler piksel çamuruna dönüşür. Bunlar bilgisayar tarafından oluşturulan görüntülerdir. Başka bir şey değildir. Bu da aynı zamanda çok komik ve aslında biraz korkutucu.
Oyuncunun yüzünün yarısı şeffaf hale geliyor. Video programında yeşil toleransı çok yüksek ayarladığınızda olan budur. Yeşil olmayan ancak örneğin olumsuz gölgeler nedeniyle yeşile doğru giden alanlarda soluklaşır. Ama iyi, şimdilik bu kadarla bırakalım. NASA'nın görüntü tahrifatına ilişkin bir dizi başka kanıtlar var. Ancak bence bunlar en net olanlar arasında. Birçok NASA hayranında iç direncinin ne kadar güçlü olduğunu zaten biliyorum ve neredeyse otomatik bir açıklama arıyorlar. Yanıldığımı ve NASA'nın asla yalan söylemeyeceğini. O insanlara söyleyebileceğim tek şey bariz olana göz yummanın bir anlamı olmadığıdır. Kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Öyleyse gör, aldatıldık ve kandırıldık. Bu hataları şu an yapıyorlar. Şu an farkına varabiliyoruz. Başta da açıklandığı gibi gerçek aktarımlarda bu tür hatalar asla yapılmamalıdır. Tek bir tane bile değil. Bunlar sahte olduğunu kanıtlıyor. Ve şimdi uzay örgütlerinin yalan söyleyip söylememesinin neden önemli olduğunu sorusu ortaya çıkarsa, yalnızca NASA ve diğerlerine neler bağlı olduğunu düşünün. Tüm dünya görüşümüz.